Patateslerimizi diktik. Gördüğünüz gibi her kuyuya birkaç parça da dut yaprağı attım. Bu dut yaprağını mutlaka öneriyorum. Dut yaprağı patateslerimizi zararlı böceklerden koruyacaktır. Fidelerimizi de diktik. üç çeşit domates var. Sırık domates, normal domates, pembe domates. Bu kısma da başka bir şeyler ekeceğim. Yani böyle peyderpey ekim alanları oluşturuyorum. Burası domates. Bu fideler biraz cansızdı. Buradaki domates fideleri güzel oldu ama. Bayağı tuttu. Çiçek de açmış. Görüyorsunuz. Şurada bir sıra salatalık var. Biber var. Enteresan bir şey oldu arkadaşlar. Eskişehir'de bir köyden gelme kuru fasulye vardı. Yani yememiz için bize göndermiştiler komşular. Gelişi güzel bu kısmı eşip fasulyeleri attım. dört gün sonra geldiğimizde inanamadık. dört günde bu kadar olmuş. Görüyor musunuz? Neredeyse fasulye çıkacak vaziyete gelmiş. Küçüklüğümüzde çok fasulye diktik, ektik. Yani on beş günde bir ayda zor çıkıyordu. üç günde dört günde bu hale gelmiş. Yani bu normal tohumluk fasulye değil. Pişirilmek üzere bize gönderilen, köyden gönderilen doğal fasulye. Diğer tarafta var. Orayı da göstereyim sizlere. Biraz ot basmış. Buraya bakmak lazım. Bayağı bir ot basmış. Atı tohumları falan var. Kabak, domates, salatalık, kavun, karpuz, salatalıklar falan olmaya başlamış. Ama ot basmış burayı. Bir şekilde ot temizliği yapılması gerekiyor. Nar ağacımız çiçeklerini vermeye başladı. Şurada minicik bir ağaç var. Bakar mısınız? Koca koca meyveler vermeye başladı maşallah. Erikler, kayısılar. Bu da minicik bir ağaç ama gerçekten meyveleri bereketli. Çok büyük bir temizlik yaptık. Buradan abartmıyorum, tam bir tır kamyonu, tır kamyonu pislik çıkardık. Oralardan çıkardığımız odunları vesaireleri düzgün bir şekilde getirdim. Buraya istifledim. Bu tahtalar zaten zaman zaman lazım oluyor. Bunları bir şekilde kullanacağım. Odunları da mangalda vesaire pişirmede kullanıyoruz. İlk videomuzu izleyenler hatırlayacaktır.
Olacaktır. Tam bir tır kamyonu pislik çıktı buradan. Tam bir tır kamyonu buradan pislik çıkardım arkadaşlar. Şu anda burada yürüyebiliyoruz. Burası, bu ağaçlar falan hep odunların içerisinde kalmıştı. Şu anda gördüğünüz gibi artık yürünebilir hale geldi burası. Istırganlar falan çıktı. Bu ıstırganları ben değerlendirmeyi düşünüyorum. Bu ıstırganları toplayacağım. Gübre yapacağım arkadaşlar. Yani burası böyle baştan başa yürünebilir. Temiz bir hale geldi. Bu taraf da aynen o şekilde. Ağaçlarımız armut ağacı pek keyifli değil. Bu ağaç biraz hastalanmış. Çünkü bu ağaç da çöplerin içerisindeydi. Bu ağacı biz çöplerin içerisinden kurtardık. Kurtlanmıştı. Sanki biraz toparladı gibi. Meyve bile vermiş görüyorsunuz. Armutlar olmaya başlamış. Yani bahçemiz temizlendi. Bu saatten sonra ekim işlerine ağırlık vereceğim. Küçük bir tarla oluşturduk burada. Bu sene burası bizim demomuz olacak. Seneye Allah izin verirse, Allah nasip ederse daha bilinçli bir şekilde, daha profesyonel bir şekilde ekim alanları oluşturacağız. Gübreleyeceğiz. Hayvan gübresi vesaire. Daha verimli ürünler elde etmeye çalışacağız. Bu tarlada yaşadığım deneyimleri, öğrendiğim deneyimleri, tecrübeleri sevgili takipçilerimle peyderpey paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bizleri takip edin. Yeni geldiyseniz kanalımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. En güzel günlerde, bereketli günlerde, sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.